Gündem dışı ilk söz Dersim'in yerel sorunları hakkında söz isteyen Tunceli Milletvekili Alican Önlü'ye aittir.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, konuşmama başlamadan önce Bartın'da maden ocağında iş cinayetinde yaşamını yitiren maden emekçilerini saygıyla anıyor, ailelerine ve halklarımıza başsağlığı diliyorum. Yine tecritin, hak ihlallerin ve işkencenin en yoğun yaşadığı cezaevlerinde rehin tutulan başta Nurhayat Altun, Edibe Şahin, Mehmet Ali Bul şahsında tüm yoldaşlara sevgi ve selamlarımı yolluyorum. Halkı bin dokuz yüz otuz yedi otuz sekizde terteleye uğratılmış, zorla yerinden yurdundan göç ettirilmiş, dili, rahek inancı, Kürt Alevi kimliği tarihsel olarak inkar edilen, resmi adı Tunceli ama kadim ve gerçek ismi Dersim olan kentin sorunları üzerinde söz almış bulunmaktayım. Kurulu tekrar saygıyla selamlıyorum. Geçmişte Dersim'e yönelik tehdit ve tenkil siyaseti reva görülmüştü. Bu siyaset günümüzde daha farklı yöntemlerle devam etmektedir. Göç ettirme politikalarında geçmişte köyler bombalanır, yakılır, boşaltılır, insanlar sürgüne zorlanırdı. Bugün ise yasaklı bölgeler koruculuk, ajanlık ve mühbirlik dayatılarak insanlar sürgüne zorlanmaktadır. Doğa kıyımı ise geçmişte savaş uçaklarından atılan bombalarla insanların yanı sıra ormanlar ve doğal yaşam katlediliyordu. Şimdi ise ağaç kesim adı altında doğa, restorasyon adı altında inanç yerleri, av turizmi adı altında da yaban hayat katledilmektedir. Batıda Akbel, Kaz Dağları, Kuzey ormanları rant uğruna katledilirken Dersim'de bu güvenlik adı altında yapılıyor. yüz kırk beş maden projesinin bulunduğu Dersim'de her geçen gün yeni bir maden sahası daha ilan ediliyor. Yaban hayatı, su, toprak kirletiliyor. Dünyanın sayılı tatlı su kaynaklarından olan ve bölge insanı da kutsal kabul ettiği Munzur, Pülümür ve Tarçay üzerinde barajlar, HES'ler, ocaklar ile yok edilmek istenmektedir. İnanca saygısızlık ve asimilasyon politikalarında ise nüfus oranına göre Alevilerin en yoğun yaşadığı Dersim'de inanç saldırı altındadır. Karakollarda, lojmanlarda elektrik direklerine takılan hoparlörlerden günde beş vakit ezan okutularak Alevi inancına, kültürüne aynı zamanda ezanın kendisine bir saygısızlıktır. Başta Munzur Üniversitesi olmak üzere devlet kadroları cemaat ve tarikatlarla doldurulmuş bu kadrolar Dersim'de Alevi inancına karşı faaliyet yürütmekte, kimi cemevleri ise ento dinsel kırım uygulanmaktadır. Kimi ilçelerimizin güncel sorunları ise Dersim merkezde kayyumun yarattığı tahribatlar hala giderilmiş değildir.
Yıllardır söz verilmesine rağmen Pertek Köprüsü yapılamamıştır. Depremden zarar gören ve barakalarda yaşama zorunda kalan köylülerin evleri hala teslim edilememiştir. Doğa talanına rağmen Nazmiye yolu hala tamamlanamamıştır. Mazgirt'te çekiliş tamamlanan TOKİ konutları bir türlü başlatılamamıştır. Pülümür ve pek çok ilçede yayla ve mera yasaklanarak hayvancılık ve arıcılık yapılamaz hale getirilmiştir. Pertek ve Ovacık ilçelerinde aralarında kolluk güçlerinde bulunduğu cinsel istismarın üstü örtülmüştür. Dört bir yanı yirmi dört saat kameralarla gözlenen, karakollarla garnizon kentine çevrilmiş kentte bin güne aşkındır Gülistan Doku bulunamıyor. Devlet kurumların durumuysa Dersim'de mülki amirler ve kimi kurum müdürleri A K P il başkanından talimat alarak karakollarda askeri törenle karşılanmaktadır. Emniyetin içinde çöreklenmiş çeteler karakolu basarak bir genci linç edebilmektedir. İşsizlik, gözaltı, soruşturmalar ve ajan dayatmalarıyla gelecek umutlarını yitiren gençler ya sürgün, ya cezaevi ya da intihara sürüklenmektedir. Dersim'e hiçbir yatırım yapmayan hükümet yoksulluğa ittiği insanlarımızı koruculuğa iterek, zorlayarak toplum içinde ikilik yaratmaktadır. Öğrencilerin yurt sorunu hala çözülmüş değildir. Değerli milletvekilleri, bu sorunlar yirmi yıllık değil. Salt iktidar değişikliğiyle kimlik, inanç, dil ve tarihsel sorunlar çözülemez. Bunun için zihniyet ve bir rejim değişikliğine ihtiyaç vardır. Buradan iktidarı hedefleyen ve ülkeyi yönetmeye talip olanlara da seslenmek istiyoruz. Dersim'in sorunlarını çözmek için sahici bir siyaset, gerçekçi politikalara ihtiyaç vardır. Dersim'in inancını, dilini, kimliğini yani eşit yurttaşlık hakkını anayasal güvenceye kavuşturulmadan Dersim'in sorunlarını çözemezsiniz. Dersim tertelesiyle yüzleşmeden ne Kürt sorunu ne Alevi sorunu çözülür. Ve bu köklü sorunlar çözülmeden de ülkede birlik, kardeşlik de oluşmaz. Yani kısacası Dersim'in sorunları çözmeden Türkiye demokratikleşemez. Genel kurulu tekrar saygıyla selamlıyorum.